Baldızın hürmeti müsaharasıyla nikah akdi bozulur mu? Bazıları bozulur diyor, bazıları bozulmaz diyor. Hanefi'ye göre hüküm nedir diye sormuşlar.
Öncelikle hürmeti musaharayı biraz açmamız gerekir.
Açmak lazım. Evet.
Nedir? Hürmeti musahara ifadesi sıhriyetten kaynaklanan mahremiyet demektir. Sözlükteki anlamı. Normalde bir erkek ile bir bayanın birbirlerine evlenmeleri helal olabilir, haram olabilir. Haram olması durumunda bu bayanlara muharramattan ifadesi kullanılır. Yani nikahları haram olan kadınlar. Bu muharramat diye tabir edilen, yani nikahlanması haram olan veya bizim Türkçeki ifadeyle mahrem diye tabir edilen bayanlar iki kısımda ele alınır. Müebbet mahrem, muvakkat mahrem. Ebediyen mahrem olan, hiçbir zaman evlenmeleri mümkün olmayan bayanlar, belli bir zaman ile sınırlı evlenmeleri mümkün değil ama o işlem bittiği zaman, o şey nihayete erdiği zaman, o mani zail olduğu zaman evlenmeleri mümkün olabilir.
Bittikten sonra.
Buna da muvakkat mahremiyet denir. Müebbet mahremiyet, daimi mahremiyetin oluşumu da genelde üç başlıkta ele alınır. Birincisi karabettir, yani akrabalıktır. Rahim birliğidir. İşte kişinin usul ve furusunu kişiye mahrem olması gibi veyahut da usulünün furularının kendisine mahrem olması gibi, cevanip dediğimiz veyahut da babasından başka diğer usullerinin birinci merhaledeki furuları gibi kendisine mahrem olmaları gibi. İkinci merhaledeki mahremiyet ise radadan oluşan, yani sütten oluşan mahremiyet. Bir çocuk bir aileden süt emdiği zaman o aileye ilhak olur ve bu vesileyle işte süt emdiren kadın bunun süt annesi, o sütün oluşumunda etken olan koca süt babası, kardeşler süt kardeşi vesaire. Ama bu çocuğun şahsıyla alakalıdır. Çocuğun ailesine bu sirayet etmeyecektir. Üçüncü mahremiyet sebebi ise sıhriyetten kaynaklanan, halk arasında dünürlülük veya dünüşlülük diye tabir edilen evlilikle oluşan bir mahremiyettir. Bu üçü müebbet mahremiyet. Peki bu üçüncüsü, yani dünürlülük diye tabir edilen mahremiyet nasıldır? Bir erkeğin, yani bir damadın bir gelin ile evlenmesiyle oluşan mahremiyet. Ama bu çift taraflı. Yani iki şekilde değerlendirilir. Erkek açısı, bir de kız açısı.
Meseleyi kız açısından baktığımız zaman bir kız bir damatla nikahlandığında velev ki cinsi birliktelikleri daha henüz olmamış olsa bile bu erkeğin usul ve furusu, usul baba, dede, işte veya büyük baba, nine, babaanne bunlar. Furusu ise bir başkasından olma çocukları, torunları aşağı doğru giden bu kıza mutlak manada mahrem olur.
Evet.
Hatta evlilik yapsalar ve beraber olmadan ayrılsalar artık bu kız, bu bayan, bu erkeğin babasıyla evlenemeyeceği gibi başkasından olma çocuğuyla da evlenemeyecektir.
Evlenmek.
Onun mahremi olmuştur.
Evet.
Bu kadın tarafından, meseleyi erkek tarafından baktığımız zaman erkek tarafında iki merhale vardır.
Hı hı.
Nikahlanmaları ve nikahın akabinde cinsi manası münasebette bulunmaları.
Evet.
Nikah ile birinci merhaledeki mahremiyet bu kadının usulü bu erkeğe mahrem olur.
Hı hı.
Yani varsayım olarak siz bir bayanla nikahlandınız, daha henüz birlikteliğiniz olmadı.
Evet.
O bayanın annesi sizin mahreminiz olur, babaannesi sizin mahreminiz olur, anneannesi sizin mahreminiz olur, üst tarafı.
Hı hı. Hı hı.
Ama o bayanın bir başkasından olma kızı var ise o daha henüz sizin mahreminiz değildir.
Evet.
Ne zaman ki o bayanla, evlendiğiniz bayanla bir münasebet söz konusu olur ise bu takdirde o bayanın furusu da, yani başkasından olma çocukları da sizin mahreminiz olacaktır.
Evet.
Demek ki bayan açısından meseleye baktığımız zaman mutlak akit ile usul ve furu haram oluyor.
Nikah yeterli. Hı hı.
Erkek açısından baktığımız zaman iki aşama, nikah ile usul haram oluyor, bir cinsi münasebetle de furu haram olacaktır.
Münasebet. Furuz.
İşte bu mahremiyete de sıhriyet mahremiyeti, hürmeti musahara denir.
Hı hı.
Hanefi fıkhına göre bu hürmeti musahara, yani sıhriyetten kaynaklanan mahremlik helal yoldan olabileceği gibi haram yoldan da olabilir.
Hı.
Yani Allah etmesin, Rabbim muhafaza etsin, bir erkek bir bayanla Allah muhafaza zina yapsa bu çok büyük bir günahtır, haramdır, bir felakettir.
Amin. Hı hı.
Ama bu birliktelikle beraber bunların usul ve furuları bu kişilere mahrem olur.
Evet.
Tabi mahrem olur derken şöyle anlamamız gerekir. Evlenmeleri haram olur.
Hı hı.
Yoksa onunla beraber sefere gitmesi, onunla beraber yemek yemesi, aynı ortamda bulunması şeklinde meseleye bakmayalım. Çünkü zaten o birliktelik haram bir birlikteliktir.
Evet.
Bu hürmeti musahara dendiği zaman halk arasında genelde hep haram yolda oluşan hürmet anlaşılır.
Hı hı.
O yüzden sual olarak da işte baldızla hürmeti musahara oluşur mu? Yani eşimin kız kardeşiyle hürmeti musahara oluşur mu derken bu algılanıyor.
Hı.
Oysa hürmeti musahara dediğimiz gibi birliktelikten doğan bir mahremiyettir.
Evet.
Bu birliktelik meşru birliktelik de olabilir, gayrimeşru birliktelik de olabilir.
Gayrimeşru.
Olabilir derken bunun meşruiyeti mahiyetinde demiyorum.
Hı hı.
Sonuç olarak bu mahremiyeti doğurur Hanefi fıkhına göre. Şafii mezhebi böyle değil. Şafii mezhebine göre Sıhriyetten oluşacak olan mahremiyet ancak helal yolla olur. Yani nikahla beraber bir birliktelik var ise bu kızın usul ve furusu erkeğe mahrem, bu erkeğin usul ve furusu kadına mahrem olur. Ama nikahsız bir birliktelik olmuş ise bu kadının usul ve furusu erkeğe mahrem olmayacağı gibi erkeğin usul ve furusu kadına mahrem olmaz.
Kadına mahrem olmayacak.
Nikahlamaları meşrudur. Bu içtihadi bir mesele ama Hanefi fıkhına göre böyle değil. Şimdi buna göre meseleyi irdeleyecek olursak işte deniyor ki baldız ile hürmeti musahara gerçekleşmiş olur mu? Baldız evlenmiş olduğunuz hanımınızın usul veya furusu değildir.
Evet.
Dolayısıyla usul ve furu o kadınla evlenmeniz ile mahreminiz olacaktır. Yani siz bir bayanla evlendiğinizde onun usulü, beraber olduğunuzda furusu mahreminizdir.
Evet.
Baldızınız ise evlendiğiniz hanımınızın furusu değildir, çocuğu değildir. Belki kardeşidir veya ablasıdır. Peki bu size mahrem midir? Sözün başına döneceğiz. Mahremiyeti ikiye ayırmıştık. Müebbet mahremiyet, muvakkat mahremiyet. Ebedi mahremiyet, geçici mahremiyet. İşte baldız bu noktada geçici mahremdir. Yani sizin o hanım nikahınızda durduğu müddetçe onunla evlenemezsiniz. Ama eğer nikahınız nihayete ererse, yani eşiniz ölürse veya onu boşarsanız, tabi boşadıktan sonra iddeti de biterse baldızınızı almanıza mani kalkar. Dolayısıyla buradaki mahremiyet kavramı geçici bir mahremiyettir. Yani iki kız kardeşi bir nikahta cem etmek meşru olmayacağından dolayıdır.
Evet.
Meseleyi böyle algılayacağız. O zaman hürmet-i musahara, yani sıhriyetten oluşan mahremiyet baldıza sirayet etmeyeceği ortaya çıkacaktır. Yani siz dediğimiz gibi bir bayanla evlendiniz ama ayrıldınız. İddeti de bitti, onun kız kardeşini alabilirsiniz.
Evlenebilir.
Bu noktayla alakalı işte baldızım madem ki benim mahremim veya eniştem madem ki benim mahremimse onunla beraber sefere çıkabilir miyim gibi çok sual gelmekte
Hı hı. Umre'ye gidebilir miyim, hacca gidebilir miyim soranlar var.
gibi. Bunlar yine doğru olmayan söylemlerdir.
Hı hı.
Çünkü dediğimiz gibi bu mahremiyet gerçek bir mahremiyet değildir.
Geçici bir
Geçici evlenmelerine mani olan bir mahremiyettir. Söz gelimi sokakta evli olan bir bayanla da evlenemezsiniz.
onun gibi.
Onunla evlenememeniz onun sizin mahreminiz olmasını gerektirmez. Onunla aynı ortamda bulunmanızı meşru kılmaz.
Evet.
Veya bir erkek İslam hukukuna göre 4 evlilik yapabilir aynı anda. Yani 4 tane hanım sahibi olabilir. Tabi tavsiye edilmemekle beraber, çünkü ciddi manada adalet standartı vardır bu noktada. Ama onlardan göz ardı ederek varsayalım 4 tane hanımı olan bir kimse, 4. hanımı nikahında var olduğu müddetçe bütün kadınlar onun mahremi konumundadır.
Mahremidir. Evet.
Çünkü evlenemez.
Ama dediğimiz gibi bu mahremiyet nasıl bir mahremiyettir? Geçici bir mahremiyet. Çünkü onu almayan mani harici bir durum vardır. Ama o harici durum nihayete ererse, yani dördüncü hanımı ölürse veya onu boşarsa ve iddeti de biterse o zaman o bahsettiğimiz mahremiyet ortadan kalkacaktır.
Evet.
O yüzden baldız meselesini bu şekilde düşünmek gerekeceğinden dolayı sıhriyetten kaynaklanan mahremiyet, yani dünürlükten kaynaklanan mahremiyette eşinizin kız kardeşi veya ablası veya bayan tarafından baktığımız zaman işte kocasının erkek kardeşi veya abisi bu kişinin asla mahremi manasında değildir.